Arda boylarında kırmızı erik, Arda boylarında kırmızı erik, Elimenin ardında 17 beli, Elimenin ardında 17 beli.
İstanbul'dan, Tarihi Yarımada'dan merhaba. Devri Alemi Arda Boyları türküsüyle açtık. Bugün Arda Nehri'nin ikiye böldüğü Rodop Dağları'nın eteklerindeki Kırcaali'ye gideceğiz. Bulgaristan Türklerinin yaşadığı Kırcaali'de Devrialem başlıyor.
Bahçemdeki çiçek misin? Gözümdeki o renk misin? Kalbimdeki ahenk misin? Seni asla bırakamam, bırakamam, bırakamam. Seni asla bırakamam, bırakamam. Ey Kırcaali, güzel şehir, dilber şehir, ah can şehir. 15'inde bir kız gibi uykusuz duran şehir.
Bulgaristan bugün yoğun bir Türk nüfusa ev sahipliği yapıyor. Türklerin yaşadığı yerlerin başında da Kırcaali geliyor. Ancak tarih boyunca Bulgaristan'daki Türkler pek çok kez göçe zorlandı. Bu göçlerden sonuncusuysa 1989 yılında yaşandı. Kırcaali'li Türklerin bugünkü yaşamına geçmeden önce tarihte neler olduğunu anımsayalım. Bulgaristan'ın Osmanlı'dan kopuşuyla birlikte büyük bir Türk nüfusu bu ülkenin sınırları içinde kaldı. Osmanlı'nın temsilcileri olarak görülen Türk azınlık 20. yüzyılın büyük bölümünde baskılara maruz kaldı.
Bu duruma Bulgaristan ve Türkiye'nin Soğuk Savaş yıllarında farklı bloklarda yer alması da eklenince Türkler üzerindeki baskı iyice arttı. Yakın tarih boyunca yüz binlerce kişi bu baskılar karşısında çareyi Türkiye'ye sığınmakta buldu. Son büyük göç hareketi ise 1989'da yaşandı. Dönemin lideri Todor Jivkov'un 1980'li yıllarda başlattığı asimilasyon politikasına karşı direnen Türkler için göç etmekten başka çare kalmamıştı. Türkçe isimler değiştiriliyor, camiler kapatılıyor ve Türkçe konuşmak yasaklanıyordu. 1989'da göç edenlerin sayısı kısa zamanda 300 bini aştı. O yıllarda Kırcaali'den ayrılan Türkler özellikle Bursa, Çorlu ve İstanbul'a yerleşerek Bulgaristan'la Türkiye arasında bir yaşam sürmeye başladı. Bulgaristan'daki rejim değişikliğinin ardından göçmenlerin yarısına yakını Bulgaristan'a geri döndü. Jivkov rejiminin çöküşünden sonra kurulan hükümet, Türkçe isimleri, İslam inancına göre ibadeti ve Türkçe konuşmayı serbest bıraktı. Avrupa Birliği'ne üyelik süreciyle birlikte azınlıklar üzerindeki baskı da azaldı. Son nüfus sayımı verilerine göre Bulgaristan'daki yaklaşık 7,5 milyonluk nüfusun %10'unu Türkler oluşturuyor. Türk nüfus özellikle Kırcaali, Şumlu, Filibe, Silistre ve Dobruca gibi bölgelerde yaşıyor. Bulgaristan'ın 28 ilinden biri olan Kırcaali ise 90 bin civarında ve geleneklerine bağlı olan Türk nüfusuyla öne çıkıyor. Bulgaristan Türklerinin göçlerle dolu tarihini ekrana getirdik. Şimdi Türklerin Kırcaali'deki yaşamını Sofya temsilcimiz Sevda Dükkancı ile konuşacağız. Sevda, Bulgaristan Türkleri için oldukça özel bir yer Kırcaali. 90'lı yıllarda göçle birlikte nüfusun azaldığı şehirde bugün Türkler nasıl bir yaşam sürüyor?
Evet, bugün aslında belki de şimdiye kadar söylediklerimizin tam tersine çok canlı bir şehir, ekonominin gerçekten geliştiği, insanların refah düzeyinin gerçekten epey yüksek olduğu bir şehirle karşılaştık bizler. Bunun tabii ki nedeni yine göç diyebiliriz. Çünkü belirli aralıklarla önce Türkiye, daha sonra da Avrupa'ya göç etmiş olan insanlar bu kez de yatırımlarıyla, yeni emlaklarıyla, oradan getirdikleri kaynaklarla birlikte Kırcaali gerçekten Bulgaristan'ın en iyi, en güzel, en hızlı gelişen bir şehri haline getirdi ve biz Kırcaali'yi oldukça canlı, oldukça büyük bir genç nüfusa sahip olduğunu da gördük. Dolayısıyla Bulgaristan derken özellikle nüfusun yaşlandığı konusunda, yoksulluğun yaşandığı konusunda sık sık haberlerle karşınıza geliyoruz. Ancak Kırcaali için sanki hiçbir şey geçerli değildi. Evet, bunun yanında tabii ki tam bunun tersine manzaralara da rastladık. Büyük göç sonrası kırsal kesimler, mahalle ve köylerden boşalan insanlar vardı. Fakat yine de Kırcaali Bulgaristan'da umut verici bir şehir olarak gördük.
Yunanistan'a 90, Türkiye'ye 130 kilometre mesafede olan Kırcaali, yaklaşık 150 bin nüfuslu hızla gelişen bir kent. Trakların, Antik Yunanların, Romalıların ve Bizanslıların kesişme noktası olan Kırcaali, Türklerin yoğun yaşadığı şehirlerden biri.
Kırcaali altyapısıyla, caddeleriyle, yeşille şehir hayatının uyum içinde yaşam sürdüğü, aynı zamanda günün her saatinde capcanlı, özellikle de genç neslin de çok fazla olduğu güzel bir Balkan şehri.
Kırcaali 1989'da yaşanan büyük göç döneminde binlerce vatandaşını Türkiye'ye uğurlasa da şehirde Türk izleri hala canlı. Bugün şehrin nüfusunun %70'i Türklerden oluşuyor. Büyük göç sırasında Kırcaali'yi terk edenlerse her fırsatta topraklarını ziyarete geliyor.
Kırcaali'nin merkezinde her yerde böyle Türkçe konuşanlara rastlıyoruz ve hemen iki gence dönelim. Evet, merhabalar, neredensiniz?
Merhabalar.
Merhabalar.
Selçuk ben Gebze'den. Kırcaali çok güzel bir yer. Herkese tavsiye ediyorum bir Türk olarak. Gururla geziyorum buralarda.
Bulgaristan'ın en yoğun Türk nüfusunu barındıran kentlerin başında gelen Kırcaali'ye bağlı 115 civarında Türk köyü bulunuyor. Kırcaali'nin merkezinde yer alan Merkez Camii 17. asır Osmanlı yapılarından biri. Kentin ibadete açık tek camisi olması sebebiyle Merkez Camii, Cuma ve bayram namazlarında dolup taşıyor. Kırcaali kültürel hayatıyla da oldukça hareketli. Devlet tiyatrosuna bağlı hizmet veren Türk sahnesi, Türk ses sanatçısı Kadriye Latifova'nın adını taşıyor.
Kırcaali'de yoğun ve zengin bir kültür sanat hayatı da var diyebiliriz. Başta Dimitar Dimov Tiyatrosu olmak üzere. Devlet Tiyatrosu'na bağlı bir de Kadriye Latifova sahnesi yer alıyor. Kadriye Latifova, Rodopların bülbülü olarak adlandırılıyor. Böyle Bulgaristan'da Rumeli Türklerinin en öncü isimlerinden biri. Öyle ki tam tiyatro binası önüne ünlü heykeltıraş Vecdi Raşidov'un annesi Kadriye Latifova için özel bir anıt yapıldı ve böylece Kırcaali'nin simgelerinden biri oldu.
Arda Nehri'nin ikiye böldüğü Rodopların eteklerindeki Kırcaali, temiz caddeleri ve yeşil alanlarıyla dikkat çekiyor. Şehrin meydanında ise milli kahraman Vasil Levski'nin anıtı yükseliyor.
Kırcaali'nin merkezi yerlerinden biri de belediye binası ve hemen önündeki meydan.
Çok önemli olan bir konumuz eski medrese. Şu an Bulgaristan'ın en ünlü müzelerden bir tanesidir. Ve son Kırcaali'de çalıştığı Türk ve Müslüman toplumu cami yetersizliğinin yerine getirmesidir. Ve Kırcaali'de öyle bir çalışmamız var. İnşallah yakın zamanda bu da gerçekleşecek.
Kırcaali'nin simgelerinden bir diğeri ise belediyenin önündeki saat kulesi.
Kırcaali'de tam merkezi bulunan saat kulesi her saat başı çalıyor. Fakat Türklerin yoğunlukta olan bu şehirde her saat başı çalan bu saatin aslında Bulgaristan'ın Osmanlı'dan kurtuluşunun marşının müziğini söylemesi tabii bazı tepkilere yol açıyor. Bununla ilgili Türklerden gelen bazı böyle sesler vardı. Ancak şimdilik bu durumun değişeceğe benzemiyor.
Binlerce yıl farklı medeniyet ve kültürlerin buluştuğu Kırcaali bugün Bulgaristan'ın en modern şehirlerinden biri.
Bayram geldi neyime, aman anam garibem. Kan damlar yüreğime, aman anam garibem.
Kırcaali'deki Türk Medresesi ile devam ediyoruz. Bölge halkının yardımlarıyla yaptırılmasına rağmen siyasi nedenlerle okul olarak kullanılamayan bina bugün bir tarih müzesi. Kırcaali'nin görkemli yapılarından biri Türk Medresesi. Medresenin arsası 1920'de Bölge Müslüman Encümenliği tarafından satın alındı. 1923-1928 yılları arasında St. Petersburg'da Güzel Sanatlar Akademisi profesörü olan Rus mimar Pomerantsev'in projesi üzerine inşa edildi. Orta Asya Türk mimari tarzında yapılan Kırcaali Medresesi Komünist idare ile birlikte Türklerin elinden alındı ve müzeye dönüştürüldü.
Kırcaali'deki Tarih Müzesi tabii özellikle binasıyla da dikkat çekiyor. Tarihi bir yapı. Dediğimiz gibi Türk Medresesi. Aslında daha fazla bilgiyi bizler şimdi müze müdürü Pavel Petkov'tan alıyoruz.
Близо две десетилетия се извършва с доброволен труд на мюсюлманите и дарения.
Binanın inşasına 1920 yılında dönemin müftüsünün girişimiyle başlandı. İmam Hatip Okulu ve medrese olarak kullanılmaya başlanan bina yaklaşık 20 yıl boyunca Müslüman halkın gönüllü çabası ve hayırsever yardımlarla kuruldu.
Но през 1934 година цар Борис III, който управлява тогава България, с закона предоставя на военните и те стоят тук до 1948 година, след което се настанява
Fakat 1934 yılında Bulgaristan'ı yöneten Çar Boris binayı askerlere verdi ve 1948 yılına kadar burası askeri olarak kullanıldı. Burası hiçbir zaman medrese, okul görevini yapamadı.
училище до 80-та година. Да, така че никога не е изпълняло предназначението си на мюсюлманско духовно училище.
1987 yılından bu yana bina Kırcaali Tarih Müzesi olarak kullanılıyor. Bina 2005 yılında ise Milli Mimari Tarih Kültür Anıtı ilan edildi.
По проекта на големия руски архитект, професор в Санкт-Петербургската академия.
Yöre halkının katkılarıyla çocuklarının dini eğitim almaları için inşa ettirdikleri binaya el konulduktan sonra binanın iade edilmesi yönünde çok sayıda talepte bulunuldu ancak hiçbiri kabul edilmedi. Son başvuru 1992'de Bulgaristan müftüsü tarafından yapılsa da o tarihten bugüne bir gelişme yaşanmadı. Türk Medresesi olarak inşa edilen yapı bugün Bulgaristan'ın önemli müzelerinden biri olarak hizmet veriyor. 1300 metrekarelik sergi alanı bulunan yapıda Kırcaali'de hüküm sürmüş farklı medeniyetlere ait 30 bine yakın parça sergileniyor. Müzenin koleksiyonunda yer alan Traklar, Romalılar, Osmanlılar ve Slavlardan kalan binlerce eşya, farklı medeniyetlerin geçim kaynakları, tarihleri, sosyal ve kültürel yaşamlarına dair önemli ipuçları veriyor. Müzede yörenin yakın tarihinde önemli yere sahip olan dokumacılık, dericilik, terzilik ve tütüncülük gibi meslekler için kullanılan malzemeler de yer alıyor. Tarihi kilim, halı ve dokuma tezgahları da müzede sergilenen eşyalar arasında. Bulgaristan'ın kültür ve sanat merkezlerinden olan Kırcaali çok sayıda sanatçıya da ev sahipliği yapıyor. Türk ressam Kamber Kamber de 1970'li yıllardan bugüne hayatını resme adayanlardan biri. Balkanların ünlü sıra dağları Rodop'un eteklerinde kurulan Kırcaali'de çok sayıda Türk sanatçı yaşıyor. Kamber Kamber de onlardan biri. 1970'li yıllardan bu yana hayatını resme adayan ressam eserlerinde Rodop'un doğal güzelliklerine yer veriyor.
Rodop Dağları'ndan uzakta bir yaşamı düşünemeyen ressam tablolarında özellikle Rodoplu kadınların yüzünü resmediyor.
Küçüklüğümden beri resim yapıyorum. Rodop kadınını konu ettiğim süre gençlik yıllarıma dayanır. O zaman bu zaman durmaksızın Rodop kadının simasını resimlerimde aksettirmeye çalışıyorum. Rodop kadınının simasında aynı zamanda Rodopların şirin güzelliğini de yansıtmaya çalışıyorum.
40 yıldan bu yana tablolarını Rodop Dağı'na, köye, doğaya ve kadına adayan Kamber Kamber bu temaları yağlı boyalar ve renklerin ahengiyle buluşturuyor.
Benim çizdiğim Rodop kadınlarının simalarında hüzün olduğunu söyleyenler çok oldu. Bence bu hüznü yansıtmak pek kolay iş sayılmaz. Mutluluğu yansıtmak daha kolaydır ve herkes verir. Ama hüzünü biraz daha zordur, hüzünü yansıtmak resimlerde.
Bulgaristan'ın tanınan Türk ressamlarından olan sanatçı son zamanlarda Türkiye'den de sık sık sergi davetleri alıyor.
Her yıl Kırcaali Ressamlar Derneği olarak 5-6 defa Kırcaali'de resim sergisi açıyoruz. Ülke çapında da ulusal resim sergilerine katılıyoruz. Uluslararası resim çalışmalarımız, sergilerimiz oluyor. Sürekli onlara katılıyoruz. Balkan ressamları, sempozyumlar, çalıştaylar vesaire. Türkiye başta olmak üzere diğer ülkelere de gittiğimiz oluyor. Makedonya, Arnavutluk vesaire. Bu gittiğimiz çalıştaylarda dünya ressamlarıyla tanışıyoruz.
Kırcaali ressam Kamber Kamber'in tablolarından engelli çocukların rengarenk dünyalarını yansıttığı resimler için Kırcaali'deki Engelli Çocuklar Merkezi'ne gidiyoruz şimdi. Merkezde sanat bir tedavi yöntemi olarak kullanılıyor. Çocukların çizdiği resimler merkezin duvarlarını süslerken zaman zaman sergilerde açılıyor. Kırcaali Umut Zihinsel ve Fiziksel Engelli Çocuklar Merkezi engelli çocuklara umut oluyor. Avrupa Birliği'nin maddi yardımı ve belediyenin girişimiyle açılan merkez, rehabilitasyon ve tedavinin yanında engelli çocukları sanatla topluma kazandırmayı hedefliyor. Merkezdeki ana tedavi yöntemlerinden biri resim.
Bu Kırcaali'de bulunan küçük Merkezimiz özürlü çocuklarla çalışıyor. Burası da küçük çocukların olduğu bölüm. Genelde çocuklarla buradan resim yapıyoruz. Onların hayal dünyalarını biraz geliştirmeye çalıştırıyoruz. Onları bir mutlu bir çocukluk yaşamalarını istiyoruz.
Engelli çocukların çizdiği resimler, kullandıkları renkler ve izledikleri yöntemler eğitmenler tarafından ciddi bir şekilde inceleniyor. Tüm çizimler daha sonra psikoloğa gösteriliyor ve çocukların ruh sağlığı ve psikolojik özellikleriyle el becerileri hakkında ipuçları alınıyor. Kırcaali Belediyesi'nin desteğiyle ayakta kalan merkez çocukların dış dünyaya açılan penceresi. Umut Merkezi'nin öğrencileri burada umut şarkıları söylüyor.
Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал бог знае какво. Надежда, надежда за всички.
Merkezin duvarlarını çocukların eğitmenleriyle beraber yaptıkları eserler süslüyor.
Engelli Çocuklar Merkezi'nde Vyara Nadejda Lubov. İnanç, Umut ve Aşk adlı odanın hemen yanında bir de art terapi odası var. Bu odanın adı da Sanatla Her Şeyi Başarabilirim. İşte bu inançla beraber çocuklar böyle kendi el emeği, göz nuru yaptıklarından bir de sergi düzenlemişler. Kırcaali'de Nadejda Çocuk Merkezi her yıl geleneksel olarak 13 Aralık'ta kermes yapıyor ve bu çocukların yaptıkları bütün bu güzel eserler satışa sunularak merkeze yardımda bulunuyor.
Merkezde 18 yaşın üzerindeki engelli gençler için de sanatla tedavi odası var.
Resime hepsi çok yatkınlar. Renkli kalemlerle resim çizmeyi çok seviyorlar. Genelde her türlü renkleri kullanıyorlar. Buna da biz diyoruz Rodopski kilim. Evet, renkli olduğundan dolayı. Kızlar ise daha böyle güzel çiçeklere evet yatkınlar. Burada 2 yıldan beri hizmete açık. Burada çeşitli terapiler uyguluyoruz. Çiçekçilik, bahçecilik, aşçılık, bilgisayarlık.
Kırcaali Umut Zihinsel ve Fiziksel Engelli Çocuklar Merkezi sanatla hem çocuklara hem ailelerine umut aşılıyor. Bulgaristan Türklerinin yaşadığı Kırcaali Devri Alem'deydi bugün. Yarın Arnavutluğun tarihi şehri Berat'tan çok özel görüntüler ve haberler Devrialem'de olacak. Yarın 15.30'da TRT Türk ekranında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.